Mutlu hissetsin. İnsan yaptığı işten mutlu olursa o işten başarı çıkmaz mı? O işi yarıda bırakır mı? O iş kalır mı? Mümkün değil, kalmaz. Dolayısıyla yapacağınız iş aslında çok kolay yöneticilik. İnsanların işiniz ne? Onu iyi anlatın. Onu yapmaya ikna edin ve onu yaparken de zevk almasını sağlayın. Bu kadar.
Hı hı. Hı hı.
O insandan sonra o işi sahiplenecekler zaten. Kendileri için yapıyor olacaklar.
Hı hı.
Kendisi için yapıyorsa zaten bitti. Yapar, yapar. Her insan yapar.
Peki siz üst düzey yönetici olarak, şimdi size bağlı orta düzey yöneticilerinizin çalışanlarına karşı, yani o çalışanınızın yöneticilik vasıflarına sahip olduğunun ölçütünü nasıl görüyorsunuz? Yani hangi durumda evet bu çalışan yönetici konumuna getirilmeli anlamında tavsiyeleriniz neler?
Bir, mutlaka yaptığı işi veya sorumlu olduğu işi insanların çok iyi bilmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü alttaki çalışan eğer sizin o işi bilmediğinizi hissederse değer vermez size. Sizin arkanızdan gelmez. Sizi lider olarak kabul etmez. Ben bu adam için, bu hanım için mi çalışıyorum kardeşim der. Dolayısıyla insanları yönetebilmeniz için şartlardan bir tanesi işinizi çok iyi yapıyor olmanız lazım. İşinizi öyle yapıyor olmanız lazım ki altınızdaki insan kadar o işi ondan daha iyi bilmeniz lazım. Bu şart.
Hı hı. Bu şart kesinlikle.
Yani ben işte şu kadar yıl çalıştım, dolayısıyla ben yönetici olayım. Yok öyle bir şey.
Ya zaten aslında kontrol etmek aslında yöneticilik bir bakıma hani kontrol mekanizmasını da gerektiriyor ve kontrol edebilmek için de bilmek lazım.
Tabii işi bileceksiniz, delege edeceksiniz ve de kontrol olup olmadığını kontrol edeceksiniz. Eğer işi bilmiyorsanız zaten siz bırakın lider olmayı, o işin yönetici olması kuklası olursunuz.
Hı hı.
İnsanlar akıllı insanlar, insanlar kimin neyi bilip bilmediğini çok iyi anlarlar.
Tabii.
Dolayısıyla orada yönetici falan olamazsınız işi bilmiyorsanız, kukla olursunuz.
Hı hı.
İkincisi, çok iyi iletişim kurabiliyor olmanız lazım o çalışanla. Yani işinizi iyi bileceksiniz, iyi anlatacaksınız.
Hı hı.
Üçüncüsü, sizden iş verdiğiniz o insana kötülük gelmeyeceğini, devamlı arkanızda olacağını inandırmanız lazım. Bu da güven.
Hı hı.
Dolayısıyla işinizi bileceksiniz, iletişiminiz iyi olacak, işinizi iyi anlatacaksınız ve güvenini sağlayacaksınız çalışanın ki bu da insani bir neden. Mutlaka güvenmesi lazım. Bunları sağladığınız zaman yönetici olmaya başladınız demektir.
Hı hı.
Bunları ne kadar çok kendi bağlı insanlarla yaparsanız o kadar yükselme ihtimaliniz artar ama yeterli değil.
Hı hı.
Paralel olduğu organizasyondaki paralel yapıdaki kişilerle nasıl ilişki kuruyorsunuz? Onlarla beraber gidebiliyor musunuz?
Hı hı.
Çünkü altınızdaki insanlara belki işini kaybettirme şeyi olduğu için, gücünüz olduğu için onları biraz da bastırarak veya kamufle ederek bunu yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yanınızdaki insanlarla nasıl götürüyorsunuz?
Hı hı.
Paralel kişilerle diyaloğunuz ne? Oraya bakarız biz. Beraber bir şeyler yapabiliyorlar mı?
Hı hı.
Beraber bir grup olabiliyorlar mı?
Yani biraz da öğretme gibi aslında değil mi? Bir mentor olması gibi, bir koçluk yapıyor olması gibi onun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bir yukarıya çıkaracaksanız o paralel çalıştığı insanlarla, daha önce çalıştığı o insanlarla beraber daha artı değerler yaratabilecek mi?
Hı hı.
Yoksa problem mi yaşayacak? İletişim problemi mi yaşayacak?
Hı hı.
Yoksa bunu bilgisinden dolayı kabul edecek mi, etmeyecek mi? Bunlara hep bakarsınız.
Hı hı.
Eğer organizasyon içinde kendisini bir lider olarak ortaya çıkaramayacaksa, bilgisiyle, etik değerleriyle, güven verişiyle yandakileri kazanamamışsa bir üste çıkmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes terfi ister ama terfi etmenin binlerce faktörü var. O faktörleri yerine getirmeden olmuyor maalesef.
Evet. Evet. Faruk Bey, sohbetimizi sabah kadar sizi dinlemek isterim ama ne yazık ki bize ayrılan süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum programa geldiğiniz için. İlerleyen günlerde inşallah tekrar birlikte oluruz diyorum.
Ben teşekkür ederim. İnşallah faydamız olmuştur programınıza da.
Kesinlikle olmuştur. Ben çok şey öğrendim sizden. Eminim ki izleyicilerimiz de öğrenmiştir.
Rica ederim efendim.
Sayın seyirciler, bu haftada Senin Kariyerinin sonuna geldik. Yeni bir yıl geliyor karşımıza. Hepinize sağlık, huzur, mutluluk, güzel yıllar, güzel günler diliyorum. Haftaya yeni yılın başında başarı için yine çok önemli bir konuyu ele alacağız. Kurumsallaşmayı konuşacağız. Turkcell Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Bekir Pakdemirli ile birlikte olacağız. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler İzmir'den sizlere.